Hocam metafizik istihbarat Sultan II. Abdülhamit için neler söylüyor?
Havas bilgisi vardı, metafizik çalışmaları vardı diyorlar. Eğer ki onun yerine başkası olsaydı 33 yıl kalamazdı diyorlar. Zaten sıradan bir insan değildi. Tahta onun seçilmesi de yine metafizik hesaplarla yapılmıştı diyorlar.
Evet.
Faydalandığı bazı müneccim başılar varmış. Görüştüğü metafizik varlıklarından hala hayatta olan var mı diye sordum. Bir tanesinin hatta ismine kadar ulaştım. Davet ettik mübareği fakat icabet etmedi.
Abdülhamit Han'ın Türk derin devletiyle bağlantılarını, yani o derin teşkilatla bağlantılarını metafizik istihbarata sorabilir miyiz? Ne diyor?
Tabii. Abdülhamit Han'dan sonraki Türk Devleti'nin de belki bir yüzyıl geçti. Şimdi diyorlar ki daha güçlü bir Hakan geliyor.
Aa, hocam sinyali verdi şimdi.
Yani inşallah yeni Hakan'ımız o anahtarı alır ve kullanır.
O da önemli. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Sevgili İsmail Ernur Yılmaz hocamla inşallah birlikteyiz. Hocamla gerçekten çok önemli, metafizik anlamda da çok sırlı ve uhrevi bir yerdeyiz değil mi hocam?
Evet, bir yoğunluk var.
Burada da bir yoğunluk var. Bulunduğumuz yer itibariyle tabii giriş videosunda göreceksiniz. Çok ilginç sütunların olduğu, girişlerin olduğu, bazı büyük böyle efendim ne derler hocam buna?
Dehliz.
Dehlizlerin olduğu bir yerdeyiz. Buraya inşallah biliyorsunuz hocamızla daha önce duyurusunu yapmıştık. Bayramdan sonra yapacağımız bazı önemli gezilerimiz olacak. İstanbul'un sırlarıyla alakalı değil mi hocam?
Evet.
Gezilerimiz olacak. O gezilerimizde bunları inşallah hocamızdan metafizik anlamda sırlarını hep beraber öğreneceğiz. Biz de tarihi değeri varsa onu anlatacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Görüşmeyeli evet oldu biraz.
<laughs> Oldu biraz.
Benim diş problemimden dolayı.
Geçmiş olsun. Allah şifa versin inşallah.
Sağ olun hocam. İyi gördüm sizi biraz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bir sıkıntı yok hocam.
Elhamdülillah.
Bugün de çok bomba bir konuyla birlikteyiz.
Evet.
Bir de hocam bir duyuru yapalım asa ile alakalı isterseniz. O iki kişi almamıştı.
Evet.
Sevgili dostlar asanın duyurusunu yaptık. Bir kişi bize ulaştı. Ağrı'da bir kardeşimiz Mehmet Akif Yazıcı değil mi hocam?
Evet.
Mehmet Akif Yazıcı. Diğer iki asanın sahibi bize hala ulaşmadı. Şimdi bu videonun orada, şimdi onlar ulaşmadığı için hakkını kaybediyor. Çünkü toptan vereceğiz, hepsini göndereceğiz.
Ama Akif alamadı o yüzden.
Bu videonun, evet yani vakit de önemli. Bu videonu göreceksiniz. Diğer kazanan arkadaşları buraya koyacağız. O kazanan arkadaşların diğer iki kişi seçeceğiz. O iki kişi de ekranda gözükecek. Arkadaşlar onu ekrana verecek. O iki kişi, kazanan iki kişi asayı almaya hak kazanacak ve Mehmet Akif Yazıcı'nın asasıyla birlikte 3 asayı bayramdan sonra hemen hocamla beraber göndereceğiz.
Nasip.
Nasip.
Nasip kime ise.
Evet, kime ise ona göre bakacağız. Evet sevgili dostlar, bugün metafizik istihbarat Sultan Abdülhamit Han hakkında ne diyor? Bugün onu konuşacağız hocamla. Videonun birinci bölümü çok çok önemli. Sultan Abdülhamit Han benim de her zaman değer verdiğim ve araştırdığım, hatta hakkında en çok kitap yazılan Osmanlı padişahlarından biri. Çok değerli Ulu Hakan Abdülhamit Han'ı anlatacağız.
Dilerseniz ilk sorumla başlayayım hocam.
Peki.
Hocam, metafizik istihbarat Sultan II. Abdülhamit için neler söylüyor?
Diyorlar ki Osmanlı'nın en zor döneminde tahta geçmek zorunda kaldı.
Evet. En sıkıntılı dönemleri.
En sıkıntı dönemde 33 yıl bir makamı işgal etti. Evet, çok fazla eleştiri alıyor. Verdiği kararlar çok eleştiriliyor. Ama hani metafizik istihbarat diyor ki, biz sonuçta tarihçi değilim ben. Tarihçi sizsiniz.
Estağfurullah.
Yazarlar var. Tabii ki her insan sonuçta o da bir kuldu. Yaptığı iyiliklerin ve kötülüklerin hesabını Allahu Teala'ya verecek.
Evet.
Yani herkes amel defterini doldurup gidiyor bu dünyadan. Biz izleyicimizin bilmediği, hani metafiziğin bize aktarabileceği, hani bilinen şeyler değil de onlarla ilgili ne soruyor? Hani onları sorduğumuz zaman şunu söylüyorlar. Havas bilgisi vardı, metafizik çalışmaları vardı diyorlar.
Abdülhamit Han.
İkinci Abdülhamit Han'ın metafizik çalışmaları vardı diyorlar.
Evet. Zaten buna yakın bir padişahtı hocam. Yani 2. Abdülhamit Han havasa, metafizik istihbarata bence çok önem veren bir insandı.
Aynen. Zaten galiba bir istihbarat teşkilatı kurmuştu.
Yıldız İstihbarat Teşkilatı, evet.
Yıldız İstihbarat Teşkilatı.
Hala kalıntılarının olduğu söyleniyor. Onu da soracağım birazdan.
Bunun tabii metafizik kısmı da varmış.
Evet.
Yani faydalandığı bazı müneccim başılar varmış.
Evet.
Yani yıldızların ilimlerini de hesaplatıyormuş.
Bu istihbarat bünyesinde değil mi kurdu?
Tabii. Hatta yani şöyle ki bir şey söylerler. Derler ki hani bunu tarihçiler söylüyor. Tam 40 yıl bu ecnebi milletlerin birbirleriyle harp etmesini bekledim. Hakikaten harbe tutuştular ama ben tahta değilim. Yani aslında metafizik olarak bu harbin, yani Birinci Cihan Harbi'nin olacağını bir şekilde öğrenmiş.
Hmm.
Yani bu tabii şey değil, izleyicimiz yanlış anlamasın. Gaybi değil, olmamış bir şey değil. Yani bir takım alametler bunu gösteriyormuş zaten hani bir Cihan Harbi'nin. Hani yoksa aa bak şu tarihte harp çıkacak manasında değil. Ve artı şunu söylüyor metafizik istihbarat. Bu harbin olması için de çalışmalar yapmış.
Denge politikası vardı ya hocam.
Evet. Yani yoksa olmayan bir şey değil.
Onun bir.
Yani bu falla değil, bir şey de değil. Yani bu değil.
Evet.
Sultan Abdülhamit Han dediğimiz gibi zor bir dönemde tahta geçiyor. Osmanlı 34. padişahı. Tevafuk mu? İstanbul plakası da 34.
<laughs> Evet hocam.
Kendisi burada metfun zaten.
Hı hı.
Ne yapmış? Yaptı. Diyorlar ki mübarekler. Hani yaptığı çalışmalar devleti ayakta tutmak içinde. Ve hakikaten mesela ben de şunu sordum onlara. Yalnız sen böyle diyorsun ama Osmanlı'da en çok yüz ölçüm bakımından toprak kaybeden padişah. Onlara şunu söylediler. Bak kaptan ne kadar iyi olursa olsun atandığı geminin durumu ve tayfaların, ikinci kaptanın onları hesaba kat dediler.
Hmm.
Eğer ki onun yerine başkası olsaydı 33 yıl kalamazdı diyorlar. Zaten sıradan bir insan değildi. Tahta onun seçilmesi de yine metafizik hesaplarla yapılmıştır diyorlar. O yüzden getirildi tahta diyorlar. Yaptığı çalışmalar evet Osmanlı'yı ayak...
Yine Türk Devleti'nin temellerini atmış hocam.
Tabii.
Yaptığı okullar vesaire, o dönemdeki çalışmalar değil mi?
Elbette hele hele biliyorsunuz yaptığı bir takım çalışmalarla birçok insan yetiştirdi fakat onların çoğu nerede şehit düştü? Çanakkale cephesinde.
Evet, Çanakkale cephesine doğru.
Yani çok ciddi çalışmaları olan devletin bekası için gayret eden bir insandı. Ha tabii ki mümin gayretten sorumludur. Sonuç Allah'ın takdiridir. Yani hatta şey yaparlar. Libya'da biliyorsunuz Ömer Muhtar vardı.
Evet, şu.
İtalyanlara karşı bir öğretmen 20 yıl mücadele verdi. Yakalandığı zaman İtalyan valisi dedi ki, Graziani'ydi herhalde ismi. Yahu bir avuç bedeviyle koca Roma devletine karşı koyamayacağını bildiğin halde niye hem kendinizi hem bizi bu kadar zora soktunuz deyince ben sadece görevimi yaptım. Bizim kitabımız ülkenizi düşman istila ederse onlara karşı koyun diyordu.
Ben Allah'ın emrini yerine getirdim. Sonuç Allah'ın takdiriydi. Size galibiyet verdi. İster asın ister kesin demiş. Ben işimi yaptım Allah'a karşı.
Ben görevimi yaptım.
Aynı şekilde.
Evet.
O da Sultan Abdülhamit Han da görevini yani mübareklerin söylemesi bir şey dava edinmişti diyorlar. Yani 33 yıl doğru düz uyumadı bile diyorlar. Ama tabii ki düşman da uyumadı. Boş durmadı. Geçen bir programda söylemiştik. Daha şeyle Kudüs'teki Selahattin Eyyubi ile ilgili.
Evet.
Her zaman hep en yakınımızdalar.
Evet, yani hep öyle hocam maalesef. Yani düşmanı çok uzakta aramaya gerek yok değil mi?
Bunu engellemenin bir durum şeyi yok maalesef.
<laughs> Bazen en yakınızdaki olabiliyor.
Her zaman en yakınımızdalar.
Ona da çok dikkat etmemiz lazım.
Takdiri ilahi bu şekilde tecelli etti. Bir şeye ulaştım. Görüştüğü metafizik varlıklarından hala hayatta olan var mı diye sordum.
Evet, önemli.
Bir tanesinin hatta ismine kadar ulaştım. Davet ettik mübareği fakat icabet etmedi. Sonrasında buraya gelirken dediler ki keşke o daveti şeyde yapsaydın. Onun kabrini orada yapsaydın dediler.
Şeyde anladım. Türk ocağının olduğu yerde.
Evet. Orada yapsaydın belki bir ihtimal gelir dediler.
Evet, Beyazıt'ta.
Hani o var diye gelir, sen çağırdın diye değil dedi.
Aslında biz çekimi orada yapacaktık bu çekimi de. Biliyorsun hocam işte bir gidiyoruz, çekim yaptırmıyorlar, sorun çıkıyor.
Sorun çıkıyor.
Yani Abdülhamit'i nerede anlatacağız herhalde? Mozambik'te mi anlatacağız? Yani kendi kabrinde anlatmaya çalışıyoruz.
<laughs>
Adam diyor ki çekemezsin. Yahya Efendi'ye gidiyoruz. Adam diyor ki çekemezsin. Ya ben kötü bir şey yapmıyorum ki ya. İnsanları buraya daha çok teşvik ediyoruz gelmesi için. Daha çok önemli anlatıyoruz. Ama tuhaf. Hep dediğim bir şey var. Yani bu teşvikat olmaz. Gidip Vatikan'da şurada kilise var. Demiştim ya hocam. Kilisede çekmeye kalksak adam getirir bize yemek verir, içecek ve aman sakın burada yapın da buranın reklamı olsun der.
Bir gün ayıyacaklar, çağıracaklar zaten hocam.
Çok tuhaf. Vallahi ya en son durum onu gösteriyor.
<laughs>
Peki hocam diğer soruma geçecek olursam ki benim de çok merak ettiğim bir soru. Abdülhamit'in böyle bir yönü olduğunu da tarihi anlamda benim araştırdığım bazı hususlarda ortaya çıkarmıştık. Size de bunu metafizik olarak sormak istiyorum.
Evet.
Abdülhamit Han'ın Türk derin devletiyle bağlantılarını, yani o derin teşkilatla bağlantılarını metafizik istihbarata sorabilir miyiz? Ne diyor?
Tabii. Metafizik ispat diyor ki az önce demiştiğimiz gibi Abdülhamit Han payitahta tahta adaylarda şehzadeden sıradan birisi değildi. Seçilmişti.
Evet.
En münasip olan oydu. O zamanı en münasip olan. Yani zaman mekan ilişkisi dahilinde. Yani onların da Derin Türk Devleti'nin de bir takım metafizik güçleri var. Hesap ettiler eldeki bunu koysak ne olur, nasıl bir girdi çıktı olur, yıldızların konumu bunların hepsi hesaplanarak onu seçtiler ve hakikaten ateşten gömlek giydirmişler. Metafizik bunu söylüyor. O yani yan gelip yatmadı.
Hakikaten evet, evet.
33 yıl boyunca ateşten bir gömlek giydi. Hatta sonrası da yani tahta indirdikten sonrası daha da kötü zaten. Ve hatta şöyle derler mesela biliyorsunuz bir şair vardı Namık Kemal sanıyorum.
Evet.
Mesela onun ailesi de müneccim bir aileydi. Ve Namık Kemal'in eli kalem tutsun diye bir hesap yapmışlar yıldızlara bakarak. Demişler ki yıldızlar bu çocuğu eğer eli kalem tutsun, kalemi güçlü olsun istiyorsanız yaşının 4. yaşının 4. ayının 4. günü mektebe başlatın demişler. O gün o kapıdan geçerse tedrisatı kalemi kuvvetli olur. Birçok hükümdar da böyle seçilmiştir. Gerek Osmanlı'da gerek Emevi Devleti'nde olsun, gerek yani Romalılar'da olsun yani veya şeyde bile Asya devletlerinde bile böyle olmuş.
Güzel. Ya gelecek insan tesadüfi belirlenmiyor.
Aynen tesadüfi gelmiyor.
Kesinlikle <clears throat> bir arkasında derin güç var.
Aynen.
Hem maddi hem manevi bir güç var. Bu güç onu yetiştiriyor, koyuyor.
Evet. Hı hı.
Hatta demişler ki Abdülhamit'e böyle de bir durum da var. Biz seni tahta Padişah olarak oturtmuyoruz. Hakan olarak oturtuyoruz. Türk Devleti'nin Hakan'ı. Yarın kurulacak olan yeni Türk Devleti'nin temellerini atman üzere buraya seni oturtturuyoruz demiş. O da önemli.
Bak şimdi siz bunu söylediniz ya, mübarekler bir şey daha söylüyorlar.
Evet.
Onun evet bir lakabı Ulu Hakan'dı. Şimdi diyorlar ki bak aradan 100 yılı geçen bir zaman geçti. Abdülhamit Han'dan sonraki Türk Devleti'nin de belki bir 100 yıl geçti. Şimdi diyorlar ki daha güçlü bir Hakan geliyor.
Aa, hocam sinyali verdi şimdi. Türk Devleti'ne, yeni Türk Devleti'ne de bir Hakan lazım değil mi?
Hı hı.
100.
Evet ve diyorlar ki bu kişi de aynı sıradan seçilmedi. Abdülhamit Han'ın gayret edip de muvaffak olamadıklarını muvaffak etmeye geliyor dediler.
Ben de sizle aynı kanaatteyim hocam. O kişinin aslında kim olduğu belli. Biz de zaman zaman çektiğimiz videolarda, katıldığımız yayınlarda söyledik.
Hı hı.
Kendisi şu anda da güzel bir makama geldi. İnşallah daha da güzel bir makama gelir.
Allah görevlerinden başarılı kılsın, fetihler nasip etsin, milletimizin onurunu daha da yüce çıkarsın inşallah.
Amin. Amin. İnşallah. Hocam diğer soruma geçeceğim o zaman. Yani Türklerin devletiyle bir bağlantısı var.
Var. Hatta şunu söylüyorlar bakın mübarekler.
Metafizik olarak. Ha.
Sultan II. Abdülhamit Han bu hedeflerini, gayelerini yeni Türk Devleti'ni kurmak üzere bir hazine biriktirmişti. Hatta bunu Yahya Efendi Türbesi'nden çıkartıldığımız zaman Yıldız Parkı'nda izah etmiştik.
Ha, Yıldız Parkı'nda evet.
Yıldız Sarayı yağmalanmış diyorlar. Havuzun altında bir odada bunları saklıyordu. Evet, o emaneti gasp edildi. Ancak diyorlar ki başka emanetleri daha var. Bunlardan bir tanesi galiba Filistin tarafındaymış. Bir tanesi de neyse onu şimdi söylemek uygun değilmiş, söylemeyelim.
Söylemeyelim hocam.
Ve anahtarı ise İstanbul'daymış. Yani şöyle bir anahtardan bahsediyorlar.
Büyük.
Büyükçe demir, döküm bir anahtar.
Hmm.
Yani o anahtar hala saklıymış. Yani inşallah yeni Hakan'ımız o anahtarı alır ve kullanır.
O da önemli. Bunları aslında sağlayan bir metafizik istihbaratın içinde, Türklerin devletinin içinde bir de dua ordusu var değil mi hocam?
Koruma altında. Tabii ki.
O dua ordusu Ricail Gayb erenleri sanki saklıyor gibi. Çok girmiyorum, sizle daha önce kamera arkasında konuşmuştuk ama.
Evet. Zaten bir gün bir Alman profesör gelmiş Türkiye'ye.
Evet.
Yahu demiş biz o kadar yıldır bekliyoruz. Yani bunlar patladı patlayacak bir türlü patlamıyorsunuz demiş yani. <laughs> Nasıl bir ilahi güç sizi koruyor biz anlamıyoruz demişti.
İşte o da işin ayrı sırrı herhalde.
Aynen bir şey daha söyleyeyim bak bu fırsat şeyi bilgisi.
Evet.
Hatta bir Berat TV stüdyosunda yaptığımız bir çekimde Yunanistan'la ilgili bir şeyden bahsetmişlerdi.
Okyanus.
Heh, mesela.
Hiç unutmuyorum.
Bak diyorlar ki inşallah.
Gerekli yerleri de ilettik bu arada onu.
Biliyorsunuz Bağdat-Berlin demiryolu vardı. Bir de Hicaz demiryolu vardı.
Hicaz, Abdülhamit'in en çok üstüne durduğu, evet.
Heh. Şimdi bakınız. İnşallah arkadaşlar da gösterirler fotoğrafını. Meşhur Lawrence vardı.
Arabistanlı Lawrence, evet.
Evet. Arabistan değil de işte.
İngiliz işte, lakabı oydu, İngiliz.
Hı hı. Bu yanında beraber çalıştığı insanlarla birlikte Osmanlı'nın bir demiryolu patlatmıştı. Yani hareket halindeki bir treni patlatmıştı. Ve o trenin lokomotifi hala patladığı şekilde duruyormuş. Arabistan'da çölde. Hicaz'da çölde. Onu oradan kaldırmamışlar. Çünkü niye? Bir ruh da orada duruyormuş hala. Bakın şimdi demin anlat orada programın altında tersi bir durum. Aslında şu an oradaki hapsolmuş ruh ecdadımızın ruhu. Yani ecdadımıza yardım eden bir ruh.
Hı.
Eğer devletimiz isterse metafizik istihbarat o ruhu tekrar özgür kılabilir. O zaman
Onu bu Türkiye'ye getirecek.
hayır hayır.
Nasıl yapacak hocam?
Sadece metafizik bir işlem.
He, metafizik işlem.
Ya şu anda bak o treni yatık bırakmalarının, çölde öyle bırakmalarının sebebi yo yüz üstünde.
Çölün altında falan mı hocam şu an? Hiç kaldırmamışlar mı ya şey?
Hayır işte bilerek kaldırmamışlar. O ruh tekrar ayağa kalkmasın diye.
Allah Allah.
Ama metafizik istihbarat diyor ki Hayır, eğer siz isterseniz o ruhu oradan özgür bırakabilirsiniz. 100 yıl öncenin şartları tekrar tezahür edebilir. Yani Hicaz'ın kapıları tekrardan Türklere açılabilir.
Bu çok önemli bir bilgi hocam.
Hı hı.
Bunu inşallah bunu da gerekli yerler herhalde görmüştür diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hocam kapatmadan çok önemli bir soru var. Ahmet Boz kardeşim var. O da böyle çok önemli YouTube videoları çekiyor.
Maşallah.
Değerli bir kardeşimiz. Ahmet Boz da özellikle sordu. Onun da bununla ilgili bir çalışması da var. Yakında bilmiyorum belki o da çıkartır ortaya. Yıldız İstihbarat Teşkilatı'nın hala günümüzde kalıntıları var mı? Yani buna bağlı ekipler var mı? Gizli olarak yurt dışında veya yurt içinde böyle bir şey var mı hocam? Metafizik istihbarat ne diyor?
Aktif 16 birim varmış.
16 birimi. Hala günümüzde yani.
Birim olarak. Yani bırakın devlet kurumu gibi hareket ediyormuş.
Yabancı ülkede de var. Şeyde de var.
Aynen.
Evet. Bu da herhalde Ahmet Boz kardeşime cevap olmuştur.
İnşallah.
Hocam son olarak Sultan II. Abdülhamit Han doğal bir ölümle mi vefat etti yoksa suikaste kurban mı gitti? 31 Mart vakasında tahttan indiriliyor biliyorsunuz.
Evet.
O indirilme olayından sonra aniden hastalanmaya da başlıyor. Tabii yaşlılık da var.
Hı hı.
Ne diyorsunuz hocam bu konuda?
Ya ben değil de metafizik istihbarat şunu söylüyor.
Ha, ne diyor? Evet.
Edebi böyle diyorlar. Hani Ulu Hakan için. Sadece şunu söyleyelim diyorlar. Siz anlarsınız diyorlar. Son içtiği şey maden sulu süttü diyorlar. Yani ya maden suyuna süt katıyormuş herhalde.
Maden sulu süt. Evet. Hı.
Ya son içtiği o oldu diyorlar. Oradan siz çıkarın diyorlar.
Oradan da artık anlayan anlar herhalde.
Artık anlayan anladı. İnşallah yani tabii ki o zaman şehittir. Allah şehadetini kabul etsin.
İnşallah. Amin.
Şunu da söylüyorlar. Zaten 1918'de vefat ediyor. Birinci Cihan Harbi de 1918'de bitiyor. Eğer ki onun sağlığında bitseydi diyorlar Birinci Cihan Harbi, durum farklı olurdu diyorlar. Ama öyle olması gerekiyordu. Allahu Teala böyle takdir etti. Evet, ondan sonraki dönem de kapanıyor şu anda. Yeni bir dönem, yeni bir sayfa açılıyor. İnşallah onun torunları ve ona yardım eden diğer ecdadımızın yüzünü ak edeceğiz. Onların bıraktığı görevi bıraktıkları yerden devralacağız ki bu nesil yetişti inşallah. Metafizik olarak da yetişti, cismani olarak da yetişti.
Metafizik istihbarata da önem verelim. Artık devletimiz bu anlamda çalışmaları herhalde başlatacak.
Aynen. Hı hı. Yani bütün dünya bunu yaparken, İsrail yaparken, Amerika'sı yaparken, İngiltere'si yaparken, Rusya yaparken tabii ki hatta Yunanistan bile yapmaya çalışırken onlar yine sizin takos ya neyse hani siz gülmüştünüz ya bu İHA'larda takoz makoz.
Bununla ilgili bir çalışma var. Rusya yaparken. O papazlarla falan yapıyor da. <laughs> Ya bir tane Talos diye bir İHA yapmışlar.
Heh.
Ben takoz diyordum, evet.
Bir gün bana göndermişler 3 tane. <laughs> Yani metafizik olarak uğraşmak adına mübarekler paramparça ettiler yani.
Al al. Ha metafizik olarak uğraşma. Onların papazlarında iş yok. Rum papazları biraz düşüktür. Vatikan gibi değil.
Ha, onlar canımızı yaktılar.
Vatikan gibi değil. Vatikan biraz daha farklı. Sevgili dostlar, aynı zamanda da hocam bayram tebriği yapalım.
Ha, tabii ki.
Bayram duası.
İnşallah Hicri 1444 mübarek Kurban Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Dualarınız kabul olsun. Kestiğiniz kurbanlar kabul olsun.
Amin.
Cenab-ı Allah ümmeti Muhammed'in üzerindeki, ülkemiz üzerindeki, milletimiz üzerindeki afetleri, fitneleri kaldırsın, korusun bizleri, çoluk çocuğumuzu afiyette kılsın.
İnşallah.
Özellikle Lutilik fitnesinden, bu LGBT'den çok ciddi şekilde saldırıyorlar.
Evet. İnanılmaz.
Rabbim cümle ehli imanın evladını himaye etsin, korusun inşallah. Yuvalarınız dağılmasın, kazançlarınız bereketli olsun, namerde muhtaç olmayın.
Amin hocam. İnşallah.
İnşallah.
Sevgili dostlar, bizler de Kurban Bayramınızı şimdiden tebrik ediyoruz. İnşallah Rabbim mübarek eylesin. Kestiğimiz kurbanlarımızı da İzzeti dergahında kabul eylesin diyelim ve videomuzu bitirelim.
Amin.
Bu videomuzun birinci bölümü, ikinci bölümü ve bayram dolayısıyla bir de üçüncü bölümü. O da çok sürpriz bir bölüm. Onu da merak ediyorum. Yedi Uyurlar ve Şahmeran'ı bahsedecek hocamız. İnşallah o videoyu da izleyeceğiz.
Tevafuk ikisi de Tarsus'ta.
İkisi yine Tarsus. Dön dolaş Tarsus'a gel. <laughs> Enteresan hocam.
Evet sevgili dostlar, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.